Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün Scary Stranger'a gelen yeni güncellemeyi oynayacağız arkadaşlar ve ilk bölümünü bitireceğiz bakalım. İlk bölümde Scary Stranger'a yapmamız gereken şaka neymiş onu öğrenmiş olacağız. Hep yorumlarda görüyorum. Abi Scary Stranger'a yeni bölüm geldi. Onlar oyna. Abi Scary Teacher'ın sevgilisine yeni bölüm geldi. Onu oyna. İşte alın size oynuyorum. Aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Play diyoruz. Ve nerede kalmıştık? Evet. Şu son 3 tane bölümü ben oynamadım. En son Upside Down görevini yapmıştık. Franchise arkadaşlar. Oradaki avizeye asmıştık. Şimdi burada ayılı bir şakamız var. Bu iki bölümü de oynayacağız, merak etmeyin. On bir Apple Prank. Tamam, buna giriyoruz. Bugünkü görevimiz bu olacak. Yarın da ve öbürsü günde arkadaşlar diğer bölümleri de bitirip sizlerle beraber oynayacağız. Bakalım. Gerçekten daha önce hiç oynamadım zaten, gördüğünüz gibi. Hepsi kilitli daha. Başaracağıma inanıyorum. Başaracağıma inanıyorum ya. Bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun lan? O zaman da konuşmuyorduk. Burada ayı ile... Anam ben de korktum lan. Ayı ile ilgili bir şaka yapacağız galiba.
Scare me. Well, I'll teach you a lesson.
Beni korkuttuğun için sana bir ders vereceğim diyor. Bak kendisi şu an... Aa, kapıyı kilitledi lan. Mess with the neighbor's coffee.
No one works harder than me.
Butter. Tamam, bize ne lazım olduklarını gördüm. Oo, 3 tane ekipmanımız zaten lazım. Güzel. O üst katın anahtarı da lazım tabii ki. Anahtarı yok ama anahtarını bulamayacağız. Anahtarını bulamayacağız. Şimdi arkadaşlar bize bir tane butter var. Bu tereyağı mı ya? Butter. Hemen bakalım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce biliyorsunuz bilmediğim kelimeleri Google'dan bakıyorum ben. Şöyle Google'dan bakalım. Butter şey olması lazım. Bakalım butter neymiş? Tereyağı, evet. Tereyağımızı alacağız. Telefonumuza sesli alalım. Sonra ip lazım ve burada şey lazım. Tamam, şimdi çok konuştum. Artık işe başlayalım. İcraat lazım. Biraz çok konuşmayalım. Şimdi eve gireceğim. Tereyağı nerede olur? Anam beni nereden gördü lan? Daha yeni geldim. Daha yeni geldim. Ha ha, korktum korktum.
You think
Tereyağı burada olur. Tereyağı mutfakta olur arkadaşlar. Şimdi mutfağa bir bakalım. Ana yumurta var lan. Bu ne? Bir şey kırmızılık çıkıyordu.
no one works harder than me.
Aa, kahvesi burada. Şurada bir yıldız var sanki. Şu yıldızı bir alalım. Yıldızlar bize ipucu veriyor biliyorsunuz. Ana! Scary Teacher'ın şeyi var. Ha, kahvesi burada. Oğlum bardağında Scary Teacher'ın şeyi var. Güzel. Şimdi tereyağı nerede? Onu bulmamız lazım. Buzdolabında olur genellikle. Heh, buldum. Vallahi buldum lan. Şunu bir alalım. Şimdi bunu use the item according... Bir saniye. Bunu buraya dökeceğiz. Tamam. Find something to unlock the door. Kapıyı açmak için bir şey bul diyor. Şurada power drink yazan bir şey var. Bu ne işimize yarayacak acaba?
No one can compete with my collection.
Ha, ah bu ne, ip mi? Aa, yanlışlıkla ipi de buldum lan. Bir tane de yıldız var şurada. Bir dakika, yıldız var.
Tamam. Şimdi ben eşya dolabına gitmek istiyorum arkadaşlar. Eşya dolabı vardı burada biliyorsunuz. Onlar şurada bir tane lockpick falan bulabiliriz belki. Lockpick'te de şey yapıyorduk biliyorsunuz. Kilitli yerleri açabiliyorduk. Garajda var bunu unutmayalım. Aa, bir tane daha yıldız buldum. Bir tane daha yıldız buldum. Bir saniye kopya çekelim hemen. İlkinde ne diyor? Find special lock key. Nereden bulayım lan ben onu? Şunu bir alalım. Belki bununla kapıyı açabiliriz. Bununla kapıyı açabiliriz. Tamam, lockpick'imizi de bulduk arkadaşlar. Şu anda Scary Stranger abim neler yapacak bilmiyorum. Şimdi bu ne? Orada bir şey var. Çekiç galiba. Evin her tarafına da bakacağım. Aa, kahvesini içiyor. Aa, üstüne döktü. Aa.
That was a close one.
Aa, kahveyi üstüne döktü. Ne oldu? Bir dakika.
I get my hands on you, boy.
Bir saniye arkadaşlar. Burada neler olacak? Bir dakika, bunu büyütebiliyor muyum? Yok, büyütemiyoruz. Nereye gidiyor şimdi? Bir bakalım. Bir saniye bakalım. Aa, şöyle ilerleyelim. Tamam. Oğlum biraz hızlı başladık ha. İyi çözüyoruz. İyi çözüyoruz arkadaşlar. Görev bizde, görev bizde. Nereye gitti o? Aa, sondaki az önceki yatağa gitti. Ne yapıyor? Aa, üstünü çıkardı.
Me so much peace. I need to stay strong in order to crush those little pests.
Üstü pislendiği için üstünü çıkardı arkadaşlar. Aa, banyoya gitti. Bir dakika, bir dakika. Ne yapacağız? Öyle bir gidelim. Bu ne? Aa, anahtarı buldum. Anahtarı buldum. Kapanı da buldum arkadaşlar. Şunu alalım. Tamam. Ekipmanları buldum lan. Ekipmanları bulduk. Ekipmanlar bizde. Ekipmanlar bizde sağlam oldu. Şu anda bütün her şeyi hallettik.
I get my hands on you, boy.
Bütün her şeyi hallettiğimize göre... Oo, buradan yukarı çıkış var. Daha önce ben buradan yukarı çıktım mı? Dur bakmam lazım. Bakmam lazım. Aa, yıldız var. Dur bakayım, yıldızı alalım. Ver şu yıldızı. Burada ne yazıyor? Şimdi ne diyor? Unlock to the taxi room. Tamam tamam, açacağız açacağız. Bir dakika, sakin ol. Power. Bu ne işe yarıyor? Şu enerjimizi mi yükseltiyor bakayım. Tamam, enerjimiz de zaten yüksek de. Şöyle eve birazcık bakmak istiyorum. Aha, burada da bir tane yıldız var. Yıldızları da toplayalım. Yıldızlar lazım olur. Şimdi bakalım ne diyor. Use special to...
I'm warning you.
Allah belanı. Ha, vallahi vallahi kaç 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 kaç, hiç umurumda değil, atlarım vallahi. Direkt atlarım. Nereden gördün lan? Nereden gördü? Bir saniye, tam önüme mi çıkacak o? Vallahi vallahi anlaşamayız. Böyle anlaşamayız. Bak böyle anlaşamayız. Bırak beni. Bırak beni. Ah.
Go.
Oh, korktum lan. Vallahi o kadar ekipmanı bulmuşken yakalanacağım diye çok korktum. Şimdi bir saniye. Hazır yokken arkadaşlar üst kata çıksam mı?
Get my On you, boy.
O banyosunu falan yaptı. Üstünü temizledi. Üst kata bir çıkmam lazım. Bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Şimdi o alt kata girersen beni görecek. Benim direkt üst kata şeyden çıkabilirim. Bir saniye, gene o merdivenden çıkabilirim. Heh, şuradan. Şu merdivenden yukarıya doğru çıkarız. Kendisi yukarıda mı? Bakıyorum. Nerede şu anda? Yukarıya geliyor. Bak şimdi kendisi yukarıya geliyor. Böyle olmaz ama. Bak böyle anlaşamayız ama. Böyle anlaşamayız. Alt katta bir şey var mı o zaman? Heh, kendisi şu anda yukarıya gitti. Ayılı oda şurasıydı galiba arkadaşlar. Oku görüyor musunuz bilmiyorum ama. Oraya gitmem lazım. Ama kendisi şu anda spor yapıyor.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Spor yapıyor. Bir saniye, bir saniye. Çıktım yukarıya, çıktım yukarıya. Merak etmeyin. Anahtarı aldım, anahtarı aldım. Allah'ım geliyor, geliyor. Şurada saklan. Bir saniye, burayı aç. Aha, buradan açabiliyorum.
Wish I could whack away every single kid in this neighborhood.
Aç kapıyı. Tamam. Aha, ayının olduğu yere geldik. Şimdi bunu ayıya mı takacağız? Tamam, bunu ayıya taktık arkadaşlar. Daha sonra bunu ipi de bu şekilde taktın. Aa, run diyor. Bir dakika. Kaç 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 kaç. Kapıyı aç. Oho, kaç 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 kaç. Tamam. Şunu da iç. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı acil kapat. Kapıyı beni burada yakalar. Şuraya, hatta şuraya girelim. Burası tuvalet mi? Aa, hadi gel yakala şimdi. Başardık lan. Oğlum. Vallahi zorlu görevmiş ha arkadaşlar. Başardık. Güzel. Geliyor geliyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hızlı çözdük arkadaşlar. Bu görevi hızlı bir şekilde bitirmeyi başardık sayılır. Herhalde şu anda oyundan atmazsa ya da bir aksilik olmazsa bitireceğiz. Aha.
It looks all right.
Olmadı mı? Abi o kilidi açmadım diye olmadı. Yandaki kilidi değil de o öndeki kapının kilidini açacakmışım. Abi o kadar yapmıştım. O kadar yapmıştım ya. <laughs> Neyse tamam, kolay kolay arkadaşlar. Yerlerini öğrendik, yerlerini öğrendik. Bizim için çok kolay. Bizim lockpick'i alsak oradan işimizi görecek. Bak şimdi bir dakikada bitireceğim bu sefer. Bir dakikada hallediyorum. Nerede o deli manyak? Sen beni... Allah, kapana yakalandım. Kapana yakalandım. Aç şu kapıyı.
Misery put me
Şunu bana ver, şunu bana ver, şunu bana ver. Aldım, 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 aldım. Burada da kapan koymuş.
I'm giving you the count of 10.
Buraya da kapan koymuş. Kapanı alalım.
Those little brats stand no chance against someone me.
Al, bu kapan sizde kalsın. Kaç, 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 kaç. Şimdi şuradaki lockpick'i alacağım.
This brings me so much peace.
Lockpick'i alalım. Yumurta yapıyor kendine manyak. Hiç anahtarla falan uğraşmayacağım arkadaşlar. Belki lockpick'le açabiliriz. Abi ya, abi ya, böyle bir şey olamaz. Gerçekten ben böyle bir şey yaşamamış olmak istiyorum şu anda ya.
My pretty.
O kadar uğraştım, o kadar uğraştım. Direkt iyi bitti işimiz ya. Direkt bitti. Öndeki kapıyı açmamız lazımmış. <laughs> Geçtim bir şaka gibi. Geçtin şaka gibi. Garajdan girelim. Ne eksik şu anda? Ha, ip burada da var. İp burada da var. İpi alalım.
Kendisi şu anda üst katta galiba. Şuradan nereye geldik lan? Heh, dur tamam hatırladım. Şuradan mutfağa girip şunun kahvesine bırakalım tereyağını. Ver bakayım. Tamam, bunu da bırak oraya. Şimdi kendisi gelecek. Ben dışarıya çıkıyorum. Dışarıya çıkıyorum valla. Hiç kimse beni yakalayamaz. Aha, enerji kalmadı.
My collection.
Bir dakika. Üst kata çıkış neredeydi? Diğer taraftaydı galiba arkadaşlar. Bir yandan da enerjiyi mahvettik. Enerji lazım. Acil enerji lazım. Neyse paramız var. Paramızla bir enerji kullanalım. Tamam.
Ah, that was a close one.
Tamam. Üstünü pisletti şu anda.
Wait till I get my hands on you, boy.
Kendisi yokken hemen acil bir şekilde üst kata çıkmam lazım. Çıktım. Çıktım. İnşallah lockpick açar orayı. İnşallah açar. Yoksa bu da olmayacak. Şuraya. Aa, açmıyor, açmıyor, açmıyor. Tamam. Gitmesini bekleyip anahtarı alacağız arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Anahtarı alıp hemen buraya çıkacağım daha sonra. Git bakalım. Üstünü soy, üstünü soy, üstünü soy. Özel bir anahtar lazımmış. Abi yandaki kapıyı da kapatmışsın. İşte orayı halletmişim. Daha ne istiyorsun? Ama neden öyle oldu arkadaşlar biliyor musunuz?
So much peace.
Çünkü ipi yanlış kapıya koydum.
I need to stay strong.
Evet şaka o yüzden olmadı. Bunu düşünemedik.
Need to crush those little pests.
Anlık olarak düşünemedik. Versen şu anahtarı bakayım bana. İyice yıkan, iyice yıkan dostum. Yıkan, yıkan, yıkan. Ben şöyle yukarıya hiç arkama bakmadan. Tamam. Aç kapıyı. Aç, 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 aç.
You can't hide.
Bir dakika, kapıyı kapatalım. Kırmızı anahtar mı? Ver kırmızı anahtarı. Kırmızı anahtarla da burayı aç. Çok güzel. Bu kapıyı açalım. Bu kapıdan kaçarız gene. Şimdi şunu bir takalım. Tak. Sonra bunu buna tak. Görüşürüz canım. Görüşürüz.
I'll give you the count to get creepster out of my property.
Hatta şu kapıyı da kapatalım. Bu kapıyı da kapatalım. Bu sefer hallettim. İşte bu sefer hallettim be. Hadi. Haydi. Haydi başaracağıma inanıyorum. Senin ağzını bunu. Aa banyo. Aa kapıyı açtım lan yanlışta. Yanlışta kapıyı açtım bir dakika. Yanlış kapıyı açtık. Vallahi yanlış kapıyı açtık. Kapat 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 kapat. Heh, bunu da kapat. Tamam. Tamam başardım. Evet bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bu sefer başarabildik mi? Geliyor yukarıya doğru. Gel bakalım dostum. Gel gel gel. Topla gel. Düz gel. Her türlü gel. Aha. Geldi. Bu sefer inşallah başarmışımdır ya. Üst kata gelip şimdi şeye bakıyor. Oradaki kilit nerede ya diyor. Anahtarı kim aldı çaldı diyor. Aha.
I can't wait to show that stupid bear.
Ana. <laughs> Ulan ayıdan korktu ya.
Oh!
<laughs> Geyik oldu. Ana. Aşağı düşüyor.
Allah. Ya kafana değersin işte öyle. Kafana değersin işte öyle. <laughs> Başardık. Aa, Merry Christmas yazıyor. Evet, yılbaşı güncellemesiymiş bu da arkadaşlar. Bunu da biz ilk defa oynadık. Güzel. Güzel. Home diyelim. Bir sonraki görevimize geçeceğiz şimdi. Bakalım hangi görevimizdeymişiz. Evet. Close but no cigar isimli görevimizi yarın sizlerle beraber oynayacağız arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.